Bak ne izliyor. Oo, Vektöre bak Vektöre. Vector niye izliyorsun babacığım beni? Ne izliyorsun sen bakayım babacığım?
Baba ben bugün asker filminden ne öğrendim biliyor musun?
Ne öğrendin oğlum?
Göstereyim mi?
Göster bakalım ne öğrenmiş benim oğluşum asker filminden. Merak ettim. Göster.
Tamam.
<laughs> Tamam, spam'a bakıyorum. Ha, gidiyor. Şuraya. Ne öğrenmişse spam benim. Ha. <laughs> Ne güle güle. Asker filmi de izliyormuş benim oğluşum. Heh. <laughs>
Baba bak kamufle oldum, beni artıkım göremezsin.
Aa, Vector kamufle oldu. Gerçekten görünmüyor Vector. Bak buradan bakıyorum görünmüyor. Buradan bakıyorum görünmüyor Vector. Ana, demek ki Vector kamufle filmi izliyormuş. Aa bak bak bak, burada askerler de kamufle oluyor. Bak bak bak. Aa bak bak bak, yatıyor bak asker otların içinde kayboldu. Ana, Vector de kayboldu. Ben Vector'ü göremiyorum şimdi. Aa.
Sana dediydim baba.
Aynen aynen, bana dediydin oğlum, bak yoksun sen, ben şu an seni burada göremiyorum Vector. Ana, Vector yok, kaybolmuş. Nerede acabası? Acabası Vector nerede? <laughs> Gel bak Vector gel. Bak sen kaybolmuşsun oğlum, göremiyorum seni, bak gel. Gel göstereyim Spa, gel lan. Vector.
Bir bakayım bakayım.
Gel bir bak bakayım. Gel. Bak. Bak. Bak oğlum. Bak sen yoksun, görünmüyorsun bak oğlum.
Ana.
Ya. Bak.
Nereye yok olmuşum ki ben?
<laughs> Vallahi bilmem Vector nereye yok olduysan. Bak yoksun sen.
Nasıl geri geleceğim lan ben baba?
<laughs> Nasıl gelecek bakalım Vector? Haydi bakalım Vector'e bir çözüm üretin yorumlarda. <laughs> Vector kayboldu. <laughs>